Ben babayım. Evi ısıtan sobayım. Minderi olmayan odayım. Çobanın sırtındaki abayım. Çadıra kurulan obayım. Yuvaya verilen çabayım. Ne emmim var, ne dayım. Ne kıştayım, ne yazdayım. Zemheri de ayazdayım. Rızık peşinde niyazdayım. Baba sevgisi bilmedim bayım. Ben babayım. Ben babayım. Dış kapının mandalıyım. Ailenin sandalıyım. Ne yaparsam yapayım sırtına vurulan sopayım. Sokağa açılan kapıyım. Çatısı damlayan yapıyım. Ben babayım. Derdi sorulmayan, yarası sarılmayan, ağladığı görülmeyen, alın teri verilmeyen, dünyasına girilmeyen, sevgisini veremeyen, sevildiğini göremeyen bir garip babayım ben. Ömrü mücadeleyle geçen, çile tütününden içen, her şeyin en iyisini yavrularına seçen, bir gün görmeden göçen, kıymeti bilinmeyen, gözyaşı silinmeyen babayım ben. Ben babayım, bahçenin dert ağacıyım, meyvelerin ilacıyım. Bazen tatlı, bazen acıyım. Anamın muhtacıyım, yavrularıma duacıyım, evimin ihtiyacıyım. Ben babayım. Geniştir gönül sarayım. Kimin derdi var sorayım, yaralı gönülü sarayım, bilmem ki nerede durayım. Yerim belli değil bayım, ne haftam belli, ne ayım. Ben babayım. Desen de demesen de dertlerin cümlesi bende, noktası, virgülü, imlası bende. Anlaşılmayı bekler babalar gününde. Bir mahzun baba yaşar bu yorgun bedende. Belki bilinir kıymeti kara toprağa gidende, sağ olsun ardından dua etmeyen de, eden de.